Herkese merhaba, benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün kışlık hazırlıkları olarak dolmalık patlıcan kurutacağım. Kuruturken de patlıcan seçimi nasıl etkiliyor patlıcanın kurumasını, patlıcan seçerken hangi boyutta nasıl seçmeliyiz, bu konulara değineceğim. Evet, bildiğiniz üzere arkadaşlarım, zaman zaman aldığımız patlıcanlar acı olabiliyor. Acı olduğunu nereden anlarız? Dokunduğumuzda böyle çok sert olur ve açık renkte mor olur. Fakat bu şekilde siyah olan patlıcanlar, dolmalık patlıcanlar genellikle acı olmazlar. Onun için seçerken bu çok açık renkte mor olan patlıcanları seçmemeliyiz. Onun haricinde boyut olarak da çok küçük seçersek kuruduğu zaman büzüşeceği için zorluk çekeriz doldururken. Onun için çok küçük boyut değil de daha çok böyle orta boyut patlıcan seçmek en ideali. Fakat çok büyük boyut patlıcan da seçersek bu geç kuruyabileceği gibi dolma yaptığımızda görsel olarak servis yaparken çok büyük patlıcan hoş olmuyor. Evet, patlıcan seçerken bu konulara dikkat edersek iyi olur. Böyle bu şekilde patlıcanları oymak çok zor olur. Bildiğiniz gibi patlıcan kurutmak, biber kurutmak gibi değildir. Elimizde çok uğraşırsak, oymaya zorlanırsak o zaman patlıcan şu kısımları morarır, bozulur, sulanır ve atmak zorunda kalırız. Onun için patlıcan seçerken bu tarz değil veya ezilmiş kasada şu şekilde patlıcanları oymak çok zor olur. Mümkün olduğunca düzgün formda patlıcan seçmek oyarken de en iyisi olur. Hem de oyarken dediğim gibi uğraşacağımız için patlıcan zarar görmez. Buraları kararıp bozulmaz. Evet, patlıcan seçimi tabii ki kışlık hazırlıkları olarak kuruluk yaparken çok önemli. Bu saydığım konulara siz de dikkat ederseniz siz de yıl boyunca tüketebileceğiniz kuruluk patlıcanlarınız olur. Evet, geldik bir videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.